Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <coughs> PUBG oynayacağız. Bu ne lan, yeni nihai set mi geldi? <coughs> Oğlum ne ara nihai set geldi ya? Nihai set mi? Neyse. <coughs> Arkadaşlar. <coughs> Oha! Hadi lo. 4 oldu. Bir tane beşli kuralım. Ya şunu istiyorum ya. <coughs> Set çok iyi ya. Bir de şey, bu ne? Yok, bu değil. Bir de şunu istiyorum, çok iyi bu ya. Neyse arkadaşlar. <coughs> Aa, Uzi'yi alabilirim. Kötü ya. Şu daha iyi. Yok. Değil. Şuna bakalım. Şu çok iyi. Baksanıza. Neyse arkadaşlar, şimdi <clears throat> bir WoW atalım. <coughs> Ve WoW atıyor zaten. Şunu oynayalım. Bekle ya. Şu silahları koy şuraya. Arkadaşlar bu arada video çekmezken şeyi açtım. Bonus pası açtım. Arkadaşlar niye siz var? Niye video çekerken açamıyorum? Arkadaşlar okul var zaten ama bitti. Artık hep çekeceğim video arkadaşlar. Mesela 3.9 güncellemesinde mumya geliyor. Onu açarken açma videosunda ya, videosu çekerim. Haberiniz olsun. 8100 UC'ye yükleyeceğim. Neyse arkadaşlar, fazla konuşmayalım. Hadi oyunumuza geçelim.
Bu arada başlaması uzun sürebilir. Niyeyse donuyor şu an. Donuyor. Tabletten oynadığımda bile donuyor yani. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Hadi sen de gir hadi. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın bu arada. Söyleyeyim. O kadar okul varken çekiyorum zaten video. Geçtik. Şunu al. Şunları al. Al. Ama ben hep dalacağım için pompalı oynayacağım.
Their vehicle is smoking.
Hadi ya. Hah, düştü. Oyun niye donuyor? Tamam. Oo, bir tane daha. Ben de kafana bomba atayım. Al kafana bombe.
Their vehicle is smoking.
Ahmet gittin Ahmet. Bas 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 bas. Ya. Ya.
Ya oğlum. 2 numara bak. Sal ya. Neyse. Salmıyor ki ya. Neyse, salmasa da olur, bir tane şimdi aldık. Bunu aldım. Oğlum bende bu yer yok ya. Niye çıkarmadı ya? AVM mi kullanılır lan önünde? Adam önümde AVM kullanıyor. Gel lan buraya. Lan! Hı. Evet. Ben şunu öldüreyim dur. Ya yemin ederim vuracağım ha. Ama yumruk. <laughs> Abi. Bu arada videomda çıkanlar kanalıma abone olsun. Oo, çıkamıyorsun. Ahmet. Ahmet sana uyanmışım Ahmet. Ahmetciğim. Al kafanı bundan, al kafanı bundan, al kafanı bundan. Hadi bak. Zor. Hop. Bom bom.
Benim önümde Titan'a dönüşemezsin. Neyse, öldürmeseydik ya. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Dur şu Ahmet'e istek yollayayım. Arkadaşlar, videomu çıkanlar kanalıma abone olsun. Arkadaşlar bakayım. Yarın video gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. PUBG videosu ya da başka bir oyun videosu gelebilir. Hazırlık kalın. Bir tane daha oynayalım. Sonra videoyu kapatırım. Belki de kapatmam. Eğlence moduna falan gireriz. Takılacağız yani arkadaşlar. 31. 31. <laughs> Bu nihai mi? Niye göstermiyor? Bu. Aa dur. Aa, 3 tane bundan varmış. O şey olmasın, şu olmasın. 34 gün sonra diyor da oğlum o olabilir ha. Vallahi o olabilir. Makinede şuradan gelebilir arkadaşlar. Çok sıkıntı. Neyse. Bir tane daha bundan oynayalım. Ödülleri al direkt, ödüller, ödüller, ödüller. Bir tane deneyeyim mi? Bir tane deneyelim, şansımızda bir şey yoktur. Bence çıkmaz da. <coughs> Kesin şu çıkacak. Şu ikisinden birisi çıkacak. Oha. Şu çıktı. Neyse. Hadi başlayalım. Girdim. Arkadaşlar zil sesini açmayı tümünü alın. Zil sesini tümünü alın. Öyle oynamaya başlayacağım. Aldınız mı? Öyle oynamaya başlayacağım. Zil sesini tümünü alın. Like atın. Like'ı zıbanın arkadaşlar. Ekranı kırın yani. 10 saniye atın. Like gelene kadar bekleyeceğim. Oynamayacağım. Oynamayacağım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yapmışsınızdır. Dur ben pompalı alayım. İnşallah zıbanmışsınızdır o kadar. Neyse. Aa dur şunu. Tamam. Oynuyorum arkadaşlar hadi. Şimdi dolduralım. Arabayla basacağım. Araba tam değil. Geliyorum. Bir numara bot herhalde. Ama valla UC yatırmış bir numara. Bir numaracı UC'ci. Oo. Oo, adamın işine bak. İyiymiş. Birlikte hop. Öldü mü? Neyse arkadaşlar. Başlıyoruz. Pro modu aktif. O Titan'a dönüşüyor. Hayır. Hayır ya. Titan'a dönüşüyor. Hayır, çok fena bu. Çok fena bu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kaç, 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 kaç. Sıkacağım. Full stop, full stop. Zıng zıng zıng. Bir pompalı deneyeyim. Yok, pompalı mı? Bir mola atıyorum. Şöyle bir molacık. Lan arabamı çalıyor. O benim, hayır ya. Ez beni. Oğlum öldür. Ya bak göstereceğim oğlum size. Yumruklama neymiş size göstereceğim. Göstereceğim. Bekleyin sizi, bekleyin. Eceliniz olacağım. Eceliniz olacağım.
Tamam. Şunu aktif et. Başlıyoruz arkadaşlar. Başla.
Help! Marked a vehicle.
Hayır. Hayır. Ölüyordum vallahi gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Billahi gidiyordum. Ne oldu lan bebe? Bebe ne oldu bebe? Yumrukluyordun. Ne oldu? Onu ben yumruklayacağım. Benim sıram. Hayır, açık değil. Ne oldu lan? Lan. Allah. Oo, ikisini de almışım molotofla. Tamam. Ölmemiş. Lan. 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 Hayır. Oo, sonunda. Sonunda gidiyordum vallahi gidiyordum vallahi gidiyordum. Gidiyordum gidiyordum. Hadi bebeğim. <laughs> Ne oldu lan bebelok? Bebecikler size. Bekle, yumruklayacağım yumruklayacağım. Hayır, yumruklayacağım.